Kardeşim var ya şimdi ağlatacağım seni. Bu modda beni yenemeyeceksin. Çünkü bu modun en iyisi benim derken oy mis kafa gitti ya.
Oha! Ya sende bir şey var ya abi. Normal değilsin abi ya. Bekle sen.
Kardeşim ağlayacaksan oynamayalım kardeşim. Ağlayacaksan oynamayalım. Ne oldu?
Hile yapma bak abi. Bak harbi diyorum oyundan çıkarım.
Kardeşim hile yok, hile yok. Bendeki bu bilek bilek. Gel bakalım gel. Senin şu kafanı alayım senden. Göstersene oğlum lan. Oha. İşlemiyor. Kardeşim sakin ol derken. Oha mermi bitti yoksa alıyordum seni.
Yat aşağı. Ne oldu abi?
Ne kardeşim bak lütfen sakin ol. Tamam mı? Öyle şeyler deme bana. Oha oha. Sakin. Lan var ya mermi bitti yine. Lan kardeşim beni şans eseri vuruyorsun. Beni sinirlendirdin sen ya. Bekle sen şimdi. Lan var ya çok sinirlendim. Gel bakalım. Gel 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 gel. Lan.
Boncuk, boncuk, boncuk. Beni vuramıyor mu boncuk, boncuk?
Sen bekle. Ben botum ya. Aa. Aklını alacağım şimdi senin. Aklını alacağım. Göster kafanı. Aklını alacağım senin. Hadi dal dal. Dalmaya korkuyor mu yoksa? Dalsana dalsana. Dal da o güzel kafanı alayım senden. Dal bakalım. Dal bakalım dal. Ne oldu ne oldu? Korkuyor musun? Ne oldu?
Oha!
Yakalayamıyor musun beni?
Oha! Oha! Ah! Normal değil. Oha nasıl vurdun? Şaka mı? Abi nasıl bu kadar hızlı gidiyorsun? Hızlı koşu hassasiyeti kaçta senin?
Yüzde kardeşim şoka mı girdin yoksa kardeşim? <laughs>
Ya hile yapma sana, hile yapma, nasıl vuruyorsun sen böyle?
Kardeşim buna 3x hassasiyet ayarı diyoruz. Hadi bakayım. <laughs> Acıyorum sana. Gel bakalım gel. Senin o güzel kafanı alayım. <laughs>
Abi yeter ha. Yeter, nasıl vuruyorsun tek de beni ya? Bak vallahi çıldıracağım. Canım bir anda iniyor abi ya.
Kardeşim başta dedim sana ağlayacaksan oynamayalım diye. <laughs> Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Gel bakalım gel kardeşim. <laughs>
Yeter, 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 ben çıkacağım yeter ya. <laughs> Bu ne ya? Tek atıyorsun bana ya.
Tamam kardeşim üzülme üzülme, sen de gelişirsen tabii bana tek atarsın. Dur.
Çıkıyorum ben ya, çıkacağım ben. Dur çıkacağım ben, yeter ya. Ne var abi sende? Bir şey mi var abi sende?
Kardeşim bu benim oynayışım yani, ben güzel sprey atarım. Valla bu kadar ya.
Yürü git ya yalancı. Çıkıyorum ben.
Hayır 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 hayır.
Oynamayacağım.
Tamam dur.
Bot.
Aa, arkadaşlar kardeşim oyundan çıktı. <laughs> Abi şaka mı bu? <laughs>